Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Luna Park.
Havuçlarım büyürken, bisikletimi sürerken, aklım postalarımdadır. Dağıtmak için erkenden. Hı? Şimdi sıra geldi bisiklete binmeye. Ha? Merdiven nerede? Ha, tabii ya, Ballı da kaldı. Nasıl binebilirim? Nasıl binebilirim? Ha? Ha, buldum. Az kaldı. İşte oldu. <laughs> Bir postacının aşamayacağı yol yoktu.
Kapmaz, bana bir elma suyu verir misin?
Tabii.
Senin bugün neyin var?
Bir şeyim yok.
Emin misin? Canın sıkkın gibi görünüyor da.
Bir şeyim yok dedim ya Turta.
Hı?
Lemur, Lemur.
Cesur, Cesur.
Lemur, Lemur.
Hı? Siz ikiniz ne bağırıp duruyorsunuz?
Cesur öyle bağırınca ben de kendimi kaptırmışım Nazik Hanım.
Afili size posta yolladı, onu getirdim.
İyi de posta kutusuna niye bırakmıyorsun?
Unutmayın ki ben artık bisikletli bir postacıyım. Bisikletli postacılar postayı posta kutusuna atmazlar.
O da nereden çıktı şimdi? İlk defa duyuyorum.
<laughs> Adanın ilk ve tek postacısı söyledi. Bir de bisikletten inince binmesi zor oluyor demiş miydim?
Hı?
<laughs>
Kolay değil adanın ilk ve tek postacısı olmak.
Ballı, bil bakalım dört tarafı suyla çevrili çaya ne denir?
Ne denir?
Ada çayı denir. <laughs> Ne oldu Kapmaz? Sen hiç gülmüyorsun. Bunu beğenmediysen bir de şunu dinle. Bir koala bir koalaya ne demiş?
Ne demiş abi?
Ben kaçayım sen koala demiş. <laughs>
Bugün pek tadın yok gibi Kapmaz.
Of, çünkü canım çok sıkılıyor.
Ha, nasıl yani? Hem de benim gibi bir abin varken.
Uzun zamandır sadece vitamin küpündeyim. Adada birlikte oynayabileceğimiz bir yer de yok. Eskisi gibi oyun oynamayı çok özledim.
İstersen bugün birlikte daldan dala oyun oynayalım.
Teşekkür ederim abi. Ama hep bu oyunu oynuyoruz.
Aa.
Ben biraz sahilde dolaşacağım.
Aa. Aa, ama bu oyunu çok severdi. Ne oldu ki şimdi?
Ben bu işi halledeceğim.
Hop 1, 2, 3. Hop 1, 2, 3. Evet, dinliyorum.
Kusura bakma Nazik Hanım, rahatsız ettik. Ama size güzel bir önerimiz var.
Az önceki halinize bakılırsa bence önerimizi seveceksiniz.
Neymiş o seveceğim şey?
<clears throat> Diyoruz ki adaya şöyle güzel bir lunapark yapsak.
Olabilir. Neden olmasın? Park fikri güzel, hem adaya da hareket katar. Peki Luna Park nasıl bir yer?
Ha?
Hı? İçinde dönme dolapların, havada dönen salıncakların, kocaman kaydırakların olduğu bir yer.
Çok eğlenceli olacak Nazik Hanım.
Bunu biraz düşünmem lazım. Böyle anlatınca gözümde canlandıramıyorum. İyisi mi kağıt üzerinde çizip getirin. Ben de biraz araştırayım. Ne demişler? Söz uçar, uçamayan yazı kalır.
Söz uçar yazı kalır olacaktı Nazik Hanım.
Neyse ne.
Bu seferkini seveceğine eminim. Sıkı dur, soruyorum. Masada hangi örtü kullanılmaz?
Hangi örtü abi?
<laughs> Tabii ki bitki örtüsü. <laughs> Hı?
Ha?
Bir de şunu dinle.
Birinin gelmesine hiç bu kadar sevinmemiştim.
<laughs> Hoş geldim arkadaşlar.
Onu sana bizim söylememiz gerekmiyor muydu?
Öyle ama çok hoş haberlerle geldim.
Ho, hoş haberlere bayılırım. Heyecanla bekliyorum.
Yakında adamızın bir lunaparkı olacak.
Ha?
Ne? Luna Park mı?
Afili ile birlikte Nazik Hanım'ın yanındaydık. Luna Park yapmak istediğimizi söyledik ve çizimleri istedi. Biz de verdik. Biraz düşüneyim dedi ama bence kabul edecek.
Ballı! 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 Ballı!
Ne oldu Cesur? Niye bağırıyorsun?
Nazik Hanım'dan haber getirdim. Luna Park'ın yapılmasına izin verdi. Ama yapılırken o da yanınızda olacakmış. Ben gelmeden başlamasınlar dedi.
Yaşasın! Bu harika bir haber Cesur.
Size kabul eder demiştim.
Bence Nazik Hanım'ın da canı sıkılmış. <laughs>
Oh,
Açılıyor, açılıyor. Adamıza Luna Park açılıyor. Yazıyor, yazıyor.
Aa?
Adamıza Luna Park geliyor.
Bu harika.
Luna Park'ta görev almak isteyenler Afili'ye başvuruyor.
Yarın Luna Park açılıyor. O kadar heyecanlıyım ki farkında olmadan bir sürü meyve suyu sıkmışım.
Ben de hazırlıklara başladım. Pamuk şekerler, elma şekerleri hepsi hazır. Başka neler yapsam acaba?
Atlı karınca şeklinde kurabiye de mi yapsan acaba?
Sen istersin de ben yapmaz mıyım? Timsat, sen ne yapacağına karar verdin mi?
Evet genç adam, ben gişede duracağım. Gelenleri de şu şiirle karşılamayı düşünüyorum. Luna Parkımız açıldı, etrafına neşe saçtı. Hepiniz hoş geldiniz. Haydi buyurun, eğleniniz.
Diyorum ki şuraya kaydırak çok iyi olur.
Nazik Hanım haklı. Kaydırak için buradan daha iyi bir yer olamaz.
Orası kaydırak için biraz sert gibi. Bence iyi bir iniş için yumuşak bir zemin lazım.
İyi, o zaman salıncaklar burada olsun.
Luna Park nasıl oldu acaba? Ballı da önceden görmeme izin vermedi ki. Sürpriz olacak diye tutturdu.
Artık tepemde dolanıp durmasan mı? Başım döndü de.
Aman abi, heyecandan ben ne yaptığımı biliyor muyum?
Hadi o zaman heyecanını unutmak için bir oyun oynayalım mı, ne dersin?
Of, yine daldan dala atlamaca mı oynayacağız?
Hayır, bilemedin. Yeni bir oyun buldum. Ben söyleyene kadar dışarıya çıkma. Kapmaz, Kapmaz, çıkabilirsin.
Ha? Bu da neyin nesi abi? Hiçbir şey anlamadım.
Sakin ol Kapmaz. Oyunu anlatıyorum. Şimdi bu ağaçların arasından geçerken sarmaşıklara çarpmaman gerekiyor. Bir dediğimde sarmaşıkların altından geçeceksin. Üç dediğimde üstünden zıplayacaksın. Beş dediğimde de bir sarmaşığın altından geçtikten sonra diğerinin üstünden zıplayacaksın.
Çok zor bir oyuna benziyor.
Mızıkçılık yok Kapmaz. Hadi başlıyoruz.
1, 3, 1. <laughs> Çarptın, çarptın, çarptın.
Seni de göreceğiz abi. Şimdi sıra sende.
Luna Park'ın açılmasına sayılı saatler kaldı. Duyduk duymadık demeyin. Eğlenceye hazır mısınız?
Evet, hazırız, hazırız.
Of. Zaman da bir türlü geçmiyor. Lemur kalk kalk, sabah oldu. Açılışa geç kalmayalım.
Ay, çok heyecanlıyım.
Ay, çok heyecanlı.
Şimdiden söyleyeyim, salıncağa ilk ben bineceğim. Anlaştık
Atlı karınca da var mıydı?
Var var. Ballı dönme dolap da var
Gerçekten çok heyecanlı.
İyi.
dedi.
Durun lütfen. Herkese sırayla bilet vereceğim.
Ha, bilet mi?
İlk önce biz geldik Timsat. Biletlerimizi alabilir miyiz lütfen?
Buyurun.
Teşekkür ederim Timsat.
<laughs>
Buyurun.
Oo, çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben bütün oyuncaklara binmek istiyorum.
O zaman sana sınırsız bilet veriyorum.
Harika.
İyi eğlenceler.
Lafatan bak, ben de yüksekteyim. <laughs>
Herkesin şekerlerini buraya bırakıyorum. Ben daha fazla dayanamayacağım. Oyun oynamaya gidiyorum.
Birlikte uçmak çok keyifliymiş.
Oh.
Çekilin yoldan, ben geliyorum. <laughs>
Sağlamdır bu değil mi?
Hiç merak etme Lemur. Bütün güvenlik önlemlerini aldım.
Çok keyifli.
Bu Lunalı Park'ta çok keyifliymiş.
Luna Park Nazik Hanım.
Çok eğlenceli.
Harika.
Salıncak çok keyifliymiş.
Çok eğlenceli.
<laughs>